Arkadaşlar selam. Yine bizlerden çok istenen bir İspanyol paça pantolon kesimi yapacağım. 36 beden arkadaşlar. Başlıyorum, izleyelim. Her zaman yaptığımız gibi yine kumaşın üstünü düzeltme maksadıyla çiziyorum arkadaşlar. Yan cep kemerli 36 beden diyoruz. Kemer ölçümüz 38, basenimizin toplamı 92 arkadaşlar. 2 santim arttırıyorum kemer olarak arkadaşlar. Boy ölçümüz 108 santim. Direkt veriyorum. 3 santim de pay veriyorum arkadaşlar. Fazla vermiyorum. Daha önceki pantolon kesimlerimizde dediğimiz gibi boyun yarısını bulup 6 santim düşmüyorum. Çünkü İspanyol topuklu ayakkabıda kullanılacak. Boy uzun çıkıyor ve direkt boy ölçümüzün yarısını düşüyorum arkadaşlar. 54 santim. Basen yüksekliği olarak arkadaşlar 22 santim düşüyorum. 36 beden dedim çünkü. Vücuda oturan, dize kadar oturan, dizden sonra İspanyol bir pantolon kesimi yapacağım ben size. Basen çizgimi çektim arkadaşlar. Diz çizgimi çektim. Boyumu çektim ve boy payımı çektim. Evet. Hemen basenimize geliyoruz arkadaşlar. 46 basenimiz var dedik. Direkt 23 santim kullanıyorum. Basen oturuyor çünkü. 3,5 santimle değişmez dediğimiz oyuntuyu veriyorum arkadaşlar. 27 santim, 13,5 bizim ütü çizgimiz arkadaşlar. 13,5 olarak aşağıya kadar iniyorum arkadaşlar. Ondan sonra hemen ütü çizgimizi, bizim temel çizgimiz dediğimiz ütü çizgimizi buluyoruz. Bütün pantolonlarda en önemli çizgimiz arkadaşlar. Onu açıklayayım ben size. Ütü çizgimizi de bulduk. Hemen dizine geliyorum. Diz ölçümüz 18 santim. Oturuyor çünkü. Bu arada kumaşımız da çok hafif likra arkadaşlar. Onu da söylüyorum. 9 ve 18 diyoruz. Paça ölçümüz 27. Aşırı bir İspanyol yapmıyoruz ama İspanyol paça. 27 ile çiziyorum arkadaşlar. Hemen dizden aşağı düz cetvelleri kullanarak çiziyorum. İspanyolluğumuz çıktı meydana. Dizden yukarı eğri rigayı kullanıyorum arkadaşlar. Dizden yukarı eğri rigayı kullanıyorum. Keskin yerleri gene alıyorum.
Ve ön oyuntumuzu çiziyoruz arkadaşlar. Her zaman gösterdiğim gibi ön oyuntumuzu yine gösteriyorum arkadaşlar. Cetvelimizin en alt kısmıyla birebir aynıdır arkadaşlar. Bunu kullanabilirsiniz. Önden fermuarlı bir pantolon. Patını çiziyorum arkadaşlar. Ön düşüklüğünü 2 santim yine veriyorum. Yan 0 arkadaşlar. Ön 2 santim düşüyor her zamanki gibi. Sonra kemerini buluyoruz. Kemerimiz 38. 1 santim dikiş payını veriyorum. 38'i buluyorum. 2 santim de kemer payı veriyorum. Pantolonun ön bacaklarında sadece üstte dikiş payı var arkadaşlar. Yanlarda kesinlikle yok. Sadece üstte 2 santim. Şurada belirtiyorum. Sadece burada 2 santim arkadaşlar. Sonra cebini çiziyorum. 14 santim, 36 beden demiştim. Cebimi de çizdim. Pantolonumuzun önü tamam arkadaşlar. Böyle bir önden alalım isterseniz. Evet. Pantolonumuzun önü tamam. Hafif İspanyol dedik. Ve kesmeye başlıyorum arkadaşlar. 2 santim ön düşüklüğümüz. Orta çizgiyi düzgün bulursak arkadaşlar pantolonun paça dönmesi, farklı farklı durması olmaz. Ön oyuntumuzu da kesiyorum. Fermuar takacağım bölge. Düşüklüğü şu an düşmüyorum arkadaşlar. Onu birazdan göstereceğim niye düşmediğimi. Kumaşımı çevirdim. Ve arka bacakları kesmek için önleri yerleştiriyorum arkadaşlar.
Alt parçasını çıkarayım. Biraz kaygan bir kumaş. Birazdan birleştiririm. Hemen kumaşımızın düz ipine bakıyoruz arkadaşlar. 28,5 santim, 27 santim, direkt 28,5'a çekiyorum. Evet. Şu an kumaşımız önde olduğu gibi arkada da düzünü aldık. Düz çizgilerimizi çekiyoruz arkadaşlar. Dizimizi çekiyoruz ve paçamızı çekiyoruz. Yanlarda her zaman dediğim gibi ikişer santim pay var. Bu ikişer santim payı yukarıya kadar veriyorum. Bacak arasında ise 2 santim payımız arkadaşlar. Dize kadar. Dizden sonra basen ölçüsüne göre değişken olduğu için yanları bitiriyorum önce. Yavaş yavaş anlatıyorum ben. Şimdi baseni bulmaya geliyorum ve baseni öncelikle orta ütü çizgisinden itibaren sıfırdan alıp 1 santim düşüyorum arkadaşlar. Basenimiz 23'tü arkadaşlar. 23'ün yarısı 11,5. Direkt 11,5 veriyorum. Direkt basenimiz çıkıyor meydana. 46. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar, bakın. Basenimiz 23 santim. Yarısı 11,5. Bedenimizden direkt 11,5'u veriyorum. Elimi 11,5'un üstüne koyup kemerin takılacağı bölgeye bakıyorum. 46 santim arkadaşlar. Bu bizim doğru yolda olduğumuzu gösterir. Hemen arka oyuntusunu da çizdim arkadaşlar. 1 santim dikiş payını düşüyorum. Belimi buluyorum şu an. 38 belim var. 1 santim dikiş payı, 1,5 santim dikiş payını verdikten sonra belimin yarısını kullanıyorum. 19 santim arkadaşlar. 2 santim arka pens payı, 3,5 santim de pay vereyim. Bu arka pay değişkendir arkadaşlar. 4 olur, 3,5 olur. Ama 3,5-4 santimden fazla vermeyin. 4 santim de arka yükseklik arkadaşlar. Bu ön oyuntuyu önce o yüzden düşmedim. Bu 4 santimi rahat yakalamak için, kafanız karışmasın diye arkadaşlar. Evet, çizdim. Hemen karşıya belirliyorum yerimi.
Bu verdiğim pay soruyor arkadaşlar. Bu pay kilo alırsak diye lazım olur diye ben pay olarak bırakıyorum. Pratik dikişin özelliği bu. Bunu da bırakmayabiliriz ama pay bıraktığımız zaman ileride bir kilo alırsak o payımızı kullanırız arkadaşlar. Pantolonumuzu genişletmek için. Oraya bıraktığım 4 santimin başka bir özelliği yok. Hemen kesime başlıyorum. Kumaşımız kaygan demiştim, kayıyor. Arka basen oyuntusunu da kesiyorum arkadaşlar. Kemer ölçümüz 36. Hemen 46'da belimizi kesiyorum. Pantolonumuz bu. Bu arada pantolona bakın. Belimi kesiyorum. Bunu telalayacağız arkadaşlar. 3,5 santimden kemer yapacağız. Tersini çizdik. Bu da bizim cebe kullanacağımız cep karşılığı, cep torbasına ceplik kullanacağız. Bu da cep karşılığı olacak arkadaşlar. Bu da tamam. Bir düğmeliğimiz kaldı, fermuarı bindireceğimiz. O da 4 santime 20 santim keserseniz yeter arkadaşlar. Bu da bizim düğmeliğimiz. Şöyle göstereyim. Cep karşılığımız, kemerimiz, bu da düğmeliğimiz. Hepsi tamam. Son bir işlem yapacağım. Sadece pantolonun önü düşüreceğim arkadaşlar. Üst üste koyuyorum. Kayma yaptığı için ayırmıştım. Ön düşüklüğünü veriyorum.
Evet. Ve çok güzel İspanyol paça bir pantolon çıktı arkadaşlar. Kemerimiz, cep karşılığımız ve fermuar patımız arkadaşlar. Bugünkü kesimde bu kadar. Teşekkür ediyorum.